Dünyada en çok görülen rahatsızlıklardan biri olan bağırsak parazitleri çok fazla önem verilmese de özellikle çocuklar için tedavisi hemen yapılmazsa tehdit oluşturabiliyor. Peki bağırsak paraziti nedir? Bağırsak parazitlerinin nedenleri, belirtileri, tedavi yöntemleri nelerdir? Bağırsak parazitleriyle ilgili tüm detaylar videomuzda. Bir hatırlatma. Kanalımıza abone olup zili de açar mısınız? Bir de sosyal medya hesaplarınızdan YouTube linkimizi paylaşırsanız çok seviniriz. Yorum ve beğenileriniz bizim için çok kıymetli. Bağırsak parazitleri oldukça yaygın görülen bir sağlık sorunudur. Kirli sulardan, iyi yıkanmamış sebzelerden, yabancı dışkıyla temastan, pişmemiş etten, parazit yumurtalarının döküldüğü çarşaf ve çamaşırlardan, topraktan, hayvanlardan, hatta havadan bile geçebilir. Başlıca parazit çeşitleri şunlardır: Kıl kurdu, kamçı kurdu, yuvarlak solucanlar, tenya, amip, giardia, çengelli kurtlar. Bağırsak parazitlerinin neden olduğu enfeksiyonların çoğunluğu herhangi bir belirti göstermez ve tanı genellikle dışkı incelemeleri yoluyla konulur. Bağırsak parazitlerinin belirtileri birçok faktöre göre değişiklik gösterir. Parazitin türüne, yerleştiği organa ve parazitin miktarına göre belirtiler de değişir. Bağırsak parazitlerinin genel belirtileri şöyle: Geceleri anüste kaşıntı, kansızlık, kilo kaybı ve halsizlik, beslenme bozukluğu, kusma ve ishal, karın ağrısı, gaz, şişkinlik, uyurken ağızdan salya gelmesi, sürekli yorgunluk hissi. Bağırsak parazitlerine karşı nasıl bir önlem alabiliriz? Öncelikli olarak çiğ olarak yenilen meyve ve sebzeler iyi yıkanmalıdır. Özellikle pazarlarda elden ele gezen, dokunulan, açıkta satılan bu meyve ve sebzeler sadece parazit açısından değil, günümüzde ülkeleri esir alan koronavirüs dahil birçok hastalığı da düşününce meyve ve sebzelerin iyi yıkanmasının önemini bir kez daha anlıyoruz. Su hayattır diyoruz ama temiz olmayan su hayatı bize zehir edebilir. Dostlar, içilen suların temiz olduğundan emin olmalıyız. Şimdi diyeceksiniz ki biz nereden bilelim? Söylenene inanıyoruz, üzerinde yazana kanıyoruz.
Bu noktada yapacak bir şey yok. Yetkililere güveneceğiz. Bildik damacana su markalarını eve sokacağız. Temizlik noktasında başta İstanbul için söylüyorum. Birçok ilimizin suyu, çeşmeden akan sularımız için konuşuyorum. Temizlik noktasında Avrupa standartlarının da üstünde. Ancak bu evinizdeki suyun temiz olduğu anlamına gelmez. Çünkü sokağa temiz girmesi yetmiyor suyun. Evinize kadarki kısımda da, binanızın tesisatında da temizlik kurallarına riayet gerekiyor. Zira eski yapılarda paslı su borularıyla evlere çıkıyor su. Bu su elbette kirlidir, hatta zehirlidir. Binanıza gelen suyun temizliğinden emin değilseniz, kaynatıp soğuttuktan sonra kullanmanızı öneriyoruz. Eller, temizliğin başladığı yer. Eller her daim güzelce yıkanmalı. Özellikle yemek yapmaya başlamadan önce ayrıca bir kez daha yıkanmalı. Çocuklara tuvaletten sonra, yemek yemeden önce, dışarıda oynadıktan sonra ellerin yıkanması gerektiği alışkanlığını kazandırmamız gerekiyor. Ki bu parazitler daha çok çocuklar üstünde evlere taşınıyor. Çıplak ayakla toprağa temas eden çocuklar eve geldiğinde güzelce yıkanmalıdır. Ünlü restoranlarda moda. Çiğ demeyelim ama çiğimsi, iyi pişmemiş et yemek. Ama siz siz olun, bunu yapmayın. Eti az pişmiş değil, kıvamında pişmiş yiyin. Parazit yumurtaları tırnak aralarını çok seviyor. Tırnak yiyenlere özellikle söylüyoruz. Taşınmadaki en iyi yer tırnak araları. Bu nedenle tırnaklar düzenli olarak kesilmelidir ve tırnak araları özel olarak yıkanmalıdır. Ülkemizde sık rastlanan bağırsak parazitlerini üç gruba ayırabiliriz. Tek hücreliler, daha çok bilinen adıyla amipler. Yuvarlak solucanlar, bu da daha çok bilinen adıyla kıl kurtları, solucanlar. Bir de yassı solucanlar var ki bu da daha çok bilinen adıyla tenyalar. Bağırsak parazitleri arasında en yaygın olanı kıl kurdudur. Kıl kurdu nedir? Kıl kurdu nasıl bulaşır? Kıl kurdu belirtileri nelerdir? Kıl kurdu nasıl dökülür? Kıl kurduna karşı nasıl önlem almalıyız? Kıl kurdu daha çok okul çağındaki çocuklarda görülür. Mikroskopik yumurtalar yoluyla çocuklar arasında kolayca yayılır. Tedavi ağızdan alınan ilaçlarla vücuttaki parazitleri öldürmeyi ve pijama, yatak çarşafları ve iç çamaşırını iyice yıkamayı içerir. En iyi sonuç için tüm ailenin, evde her kim varsa tetkik edilmesi gerekir. Kıl kurdu hayatta kalmak ve üremek için insan vücudunu kullanır. Hayvanlara bulaşmaz.
Kıl kurdu, minik parazit solucanlarının neden olduğu bir bağırsak enfeksiyonudur. Her yıl milyonlarca insanı, özellikle de okul çağındaki çocukları etkileyen yaygın bir enfeksiyondur. Yetişkin kurtlar yaklaşık olarak beş ila on milimetre uzunluğunda, beyaz veya krem renklidir. Küçük iplik parçaları gibi görünen bu kurtlar altı hafta kadar yaşayabiliyor. Yumurtaları çıplak gözle görülemeyecek kadar küçüktür. Kıl kurdu kişiye çoğunlukla kaşıntı ve rahatsızlık hissi dışında zarar vermez. Tedavisi de kısa sürer. Parazitik solucanlara ait yumurtaların yanlışlıkla yutulması veya solunması bulaşıcı bir enfeksiyona da neden olabilir. Mikroskobik yumurtalar bulunduran yiyecekler, içecek ve parmaklar yoluyla ağzımıza taşınıyor. Yutulan bu yumurtalardan çıkan larvalar ince bağırsakta birkaç hafta içinde yetişkin kurtlara dönüşüyor. Daha sonra kalın bağırsağa giderek yerleşiyorlar. Kıl kurdu yumurtaları kirli ellerde, yüzeylerde, nesnelerde bulunuyor. Kıl kurdu yumurtalarının sıklıkla bulunduğu yerler ve nesneler şunlar: yatak örtüsü, havlu, kıyafetler, özellikle iç çamaşırları ve pijamalar, tuvaletler, banyo, banyo yüzeyleri, yiyecekler, bardaklar, yiyecek kapları, oyuncaklar, mutfak tezgahı, okuldaki sıralar, kum havuzu gibi yerler çoğaltabiliriz. Peki kıl kurdu belirtileri nelerdir? Kıl kurdu enfeksiyonu belirtileri arasında şunları sayabiliriz. En yaygın belirtiler arasında anüs çevresinde kaşıntı ve uykuda huzursuzluktur. Kaşıntı genellikle geceleri daha kötüdür. Çünkü kurtlar yumurtalarını bırakmak için gece anüse doğru hareket eder. Bağırsakta çok kıl kurdu varsa bu mide bulantısı, karın ağrısı da yapabilir. Kıl kurdu zararları nelerdir? Tipik kıl kurdu enfeksiyonları ciddi sorunlara neden olmaz. Nadir durumlarda ağır istilalar kadın üreme organlarında enfeksiyonlara neden olabilir. İdrar yolu enfeksiyonları ağır kıl kurdu istilasına sahip kadınlarda daha yaygındır. Solucan ayrıca mesaneye giderek sistite neden olabilir. Enfeksiyon şiddetli ise parazit vücut için gerekli temel besin maddelerini emerek kilo kaybına neden oluyor. Bakın burası çok enteresan. Apendikse göç ederek apandisite yol açan kıl kurdu vakalarına da nadiren de olsa rastlanmış. Ciltte enfeksiyon riskini arttıran yoğun çizik ve yaralara neden olabilecek kadar şiddetli kaşıntılar görülebilir değerli dostlar. Peki kıl kurdu nasıl önlenir? Her zaman olduğu gibi.
İşin başı temizlikten geçiyor. Şöyle temizlik, böyle temizlik diye saymak açıkçası bana doğru gelmiyor. Tırnakları kısa kesip aralarını temiz tutmak, tuvaletten sonra elleri yıkamak, küvette kirli su içinde banyo yapmak yerine akan suda duş almak, yatak örtülerini, iç çamaşırlarımızı sık sık sıcak suda yıkamak, ev içi hijyen temizliğini günlük yapmak, dışarıdan eve gelince ellerimizi yüzümüzü yıkamamız, hayat kalitemiz, sağlık kalitemiz tam da burada başlıyor. Kıl kurdu tedavisi nasıl yapılır? Medical Park Hastanesi web sitesi medical park nokta com nokta tr'de yer alan bilgiye göre tedavi iki şekilde mümkün. Ya altı haftalık sıkı bir hijyen takvimi ya da ilaç tedavisi. Tedavide ilaç kullanılacaksa bu ilaçlar evdeki herkese verilmeli. Çünkü aile üyeleri arasında bulaşma riski çok yüksektir. Bu nedenle herhangi bir belirti olmasa dahi aile üyelerinden birisine kıl kurdu teşhisi konulduğunda diğerlerine de çok dikkat etmek gerekir. İlaçlı tedavi kesinlikle doktor kontrolünde yapılmalı. Daha az yaygın olsa da çokça görülen tek hücreli parazitlerin bilinen yaygın adıyla amiplerin iki formu vardır. Trofozit ve kist formları. Trofozit olarak bilinen formu canlı, çoğalan, hastalık oluşturandır. Kist diye bilinen formu bulaşmaya yol açar. Paraziti içeren dışkının su veya gıdalara karışmasıyla yayılır. Bu tip sular işlenmeden ve gıdalar iyi temizlenmeden ağız yoluyla alınırsa amipli dizanteri oluşur. Belirtileri ise şunlardır. Sık tuvalet ihtiyacı, karın ağrısı, günde on kez kanlı, sümüklü ishal, bazen ateş, sıvı kaybından dolayı derinin esnekliğinin azalması. Yaygın bir parazit türü de tenyalardır. Halk arasında abdest bozan şerit olarak adlandırılır. İyi pişmemiş çiğ sığır etinin tüketilmesiyle bulaşır. Sığır yumurtaları alır, parazitin larvası bu hayvanların dokularına yerleşir. İnsanlar bu larva içeren etleri az pişmiş ya da çiğ tükettiğinde bağırsaklarında erişkinleri gelişir. Bir süre sonra erişkinler bağırsaklara sığmamaya başlayınca parça parça kendini dışarı bırakır. Hastaların bunu engellemesi mümkün değildir. İşte bu nedenle de abdest bozan adını almıştır. Hastalık genellikle belirti vermez. Kişi şerit parçacıklarını görünce doktora başvurur. Karın ağrısı, ishal, bulantı, halsizlik, kilo kaybı belirtileri arasındadır. Bir diğer yaygın parazitse solucan. Yumurtaların hastalık oluşturabilmesi için toprak veya dışkıda otuz gün kalması gerekir. Sadece insanlarda parazit yapar. Uygun koşullarda hazırlanmamış gıda ve sulardan bulaşır.
Ağızdan alındıktan sonra larva formu bağırsaklarda ortaya çıkar. Oradan kan yoluyla karaciğer, kalp, akciğerleri geçer, bronşlara gelir, öksürük sırasında yutulur ve ince bağırsaklarda erişkin formuna ulaşır. Bu göç sırasında karaciğer, apandisit gibi çeşitli organlarda yerleşerek erişkin hale gelir. Larva, iltihabi reaksiyonlara, öksürüğe, kanlı balgama, ateşe, deri döküntüsüne, zatürreye dahi neden olabilir. Erişkin haldeki formlarsa bulantı, kusma, karın ağrısı, ishal, kilo kaybı, iştahsızlık, sinirlilik, burun kaşıntısı, salya, karın zarı iltihabı, bağırsak tıkanmaları, ağızdan, burundan, makattan çıkmaya ve bulundukları organa özgü problemlere yol açarlar. Parazitlerden nasıl korunabiliriz? Değerli dostlar, az önce saydığımız hijyen kurallarına riayet edersek parazitlerden önemli ölçüde korunmuş oluruz. Doktor Feridun Kunak, Kanal yedi ekranlarında yayınlanan programında parazitlerden korunmak için Hindistan cevizini önerdi. Doktor Feridun Kunak'ın tarifi şöyle. Bir kaba bir litre su koyup bir çay bardağı kadar rendelenmiş taze Hindistan cevizini ilave ettikten sonra ateşe koyuyoruz. on dakika kadar kaynattıktan sonra bunu için diyor Feridun Kunak. Bu tarifin bağırsak parazitlerini vücuttan atma noktasında iyi geldiğini söylüyor. Öte yandan Doktor Feridun Kunak, bağırsak parazitlerini atmak için kabak çekirdeği içini de tavsiye ediyor. Kabuğu olmayan bu kabak çekirdeği içini çiğ olarak alıp toz haline getirin. Şeker hastasıysanız yoğurtla, değilseniz balla karıştırıp içebilirsiniz. Kabak çekirdeği içindeki maddelerden dolayı bağırsak tenyalarını felç ediyor. Bolca su için hepsi düşecektir. Değerli dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Video içeriğimiz uzman görüşlerine dayalı olmakla birlikte sadece bilgilendirme amaçlıdır. Videomuzun içeriğinde tedavi edici sağlık hizmetine yönelik bilgiler içeren öğelere yer verilmemiştir. Tanı ve tedavi için mutlaka hekiminize başvurunuz. Dostlar, kanalımıza abone olmayı, zili de aktif etmeyi ihmal etmeyin. Yorum ve beğenilerinizin yanı sıra YouTube linkimizi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmanız bize güç verecektir. Sağlığınız için, sevdikleriniz için kendinize iyi davranın, kendinize iyi bakın.